Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok şükür sizi sormalı.
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Ee, bin dokuz yüz doksan altı Kahramanmaraş doğumluyum.
Hı hı.
Ee, burada doğdum, büyüdüm.
Evet.
Ee, Türkoğlu'nda bir ara oraya taşındık. Orada bu sektöre atıldım.
Evet.
on üç on dört yaşlarında.
Hı hı.
Ee, iki üç yıl çalıştıktan sonra tekrardan köyümüze on iki Şubat'a döndük.
Evet.
Ben de niye ben yapmıyorum bu mesleğimi dedim.
Evet.
iki bin on dokuz yılında e, sektöre yani tam anlamıyla başladım.
Hı hı. Peki bu süreç nasıl ilerliyor? Burada neler yapıyorsunuz?
E, süreç e, şu an yenileme, tamir, bakım, imalat olarak yapıyorum.
Mobilya üzerine mi yani?
Mobilya üzerine, koltuk üzerine.
Evet.
O şekilde yani hizmet sunmaktayım şu an.
Sıfırdan peki bir koltuk takımı üretebiliyor musunuz?
Evet, sıfırdan A'dan Z'ye hepsinin ham maddesi mevcut olursa yani hepsini kendi elimden geçiyor, yapıyor, yapıyorum yani.
Hı hı. Çok güzel. Burada her renk ve her model mevcut mudur?
Ee, genelde her model, her renk yani yapıyorum.
Harika. Peki hangi saatlerde ve hangi günlerde faaliyettesiniz?
Haftanın altı günü faaliyetteyim. Bir gün istirahat günüm var.
Hı hı.
Ee, akşamlar da genelde çalışıyorum, iş yoğun olursa. O şekilde.
Evet. Sabah kaçta açılıyor burası?
Saat sekizde açılır.
Evet. Kaçta kapanıyor peki?
Beş buçuk altı civarı.
Ama telefonlarımız yedi yirmi dört açık değil mi?
Tabii, aynen, kesinlikle.
Harika, çok güzel. Değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bizler Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde koltuk, koltuk yenileme, tamir, bakım, imalat üzerine kurulmuş bir firmayız. Ee, tüm Kahramanmaraş halkını ve ilçedekileri bekleriz.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim.
Rica ediyoruz.